Herkese merhaba, ben İlker Karaca. Bugün sizlerle birlikte Honor'ın MagicWatch ikisini inceliyoruz. Honor MagicWatch iki yaklaşık bir haftadır bende, bir haftadır yoğun bir şekilde kullanmaktayım ve artık bir inceleme videosunu çekme zamanının geldiğini düşünüyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu videoda saati biraz fazla övebilirim ama maalesef Honor bu saati bana göndermedi. Kendi imkanlarımla edindim saati. Yani herhangi bir şekilde sponsorlu bir içerikle şu anda karşı karşıya değilsiniz. Gerçekten saati çok beğendim. Harika özellikleri var. Bazı tilt olduğum, sevmediğim kısımları da var. Zaten bunların hepsinden videonun içerisinde bahsedeceğiz. O zaman şimdi isterseniz saatin kutusundan neler çıkıyor hep beraber bakalım. Abonelerim beni bilir, ben kutu açılışı yapmayı pek sevmiyorum. O yüzden bu saatin kutusunu yavaş yavaş kutusunu açıp sizlere zaman kaybettirmektense direkt kutu içeriğini göstermek istiyorum. Bu arada bazı dokümantasyonlar var. İçerisinden U S B kablosu çıkıyor, şarj takımız çıkıyor. Yedek olarak böyle polikarbon bir kordon koyulmuş, kayış koyulmuş. Ama bu kayış gerçekten çok kaliteli. Hani öyle çakma dandik saatlerdeki gibi değil, kaliteli bir malzemesi olduğunu hissettiriyor. Aynı zamanda delikli yapılmış ki bunu spor yaparken taktığınızda bileğinizin hava almasını sağlayacaktır muhtemelen. Yani spor yaparken bu derimsi kordonu değil de bunu takmanız çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani zaten kombinlersiniz kıyafetinizle. Şimdi isterseniz saatimize gelelim. Saatin tasarımını çok beğendim. Ben zaten böyle yuvarlak ekranlı saatleri çok seviyorum. Amazfit G T R videosunda da zaten bundan bahsetmiştim. Ve Honor MagicWatch ikinin tasarımı beni en çok etkileyen şey oldu. Tamam, internetteki görsellerde, promo videolarında da görüyordum. Hoşuma gidiyordu ama koluma takıp kullanmaya başladıktan sonra gerçekten tasarımını daha da beğendim. Ve birçok insan da saatin ne olduğunu sordu. Saati çok beğendiğini söyledi. Hem çevremde hem iş arkadaşlarım, herkesten bu övgüleri aldım. Yani gerçekten tasarım anlamında başarılı bir saatle karşı karşıyayız. Şimdi saate tasarım dedik. Tasarım ile başlayalım o zaman videoya. kırk bir gram bir ağırlığımız var kordonlar olmadan. Kordonlar takılı olduğunda tabii ki bu ağırlık artacaktır. Saatin gövdesi üç yüz on altı L kodlu paslanmaz çelikten imal edilmiş, şu kısımları gördüğünüz gibi. Ve gerçekten malzeme kalitesi ve tutuş hissiyatı ya da kolunuzdaki hissiyatı oldukça başarılı diyebilirim. Zaten bu paslanmaz çelik Havacılık sanayisinde de kullanılıyormuş. Bildiğiniz gibi havacılık sanayisindeki materyaller artık akıllı telefonlarda, giyilebilir teknoloji ürünlerinde her şeyde karşımıza çıkmaya başladı. Bu arada benim elimdeki versiyon şuradan da görebileceğiniz gibi kırk altı milimetrelik versiyon. Bir de kırk iki milimetreliği varmış. Tabii onda bazı özellikler değişebiliyor. Pil süresi vesaire daha kısa mesela. Her neyse. Şimdi tasarım kısmına devam edelim. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oynatamadığımız Samsung saatlerdeki gibi dakika işaretleri bulunmakta. Yan tarafa baktığımızda da burada iki adet buton görünüyor. Şimdi bu butonlardan üstte kırmızı şerit olan bu menü tuşu. Yani bastığınızda menüye gidiyorsunuz dostlar. Alttakine de sizler bir şeyler atıyorsunuz. Yani bunu ben mesela uyku süresi takibi yapmıştım. Ama siz daha başka şeyler yapabilirsiniz. Bu arada dün saatin videosunu çekeceğim için masaya koymuştum. Evde götüremedim eve yani. O yüzden şu an uyku takibi sıfır görülebilir. Ama birazdan zaten uygulama içerisinden bakarız ne kadar uyumuşum daha önce. Şimdi diğer detaylarıyla devam edelim o zaman. Ekrana bakalım. Ekranımız bir nokta otuz dokuz inç AMOLED bir ekran, üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğu var ve dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört piksel çözünürlüğümüz var. Şimdi bu ekran çözünürlüğü gerçekten yüksek. Yani ekranda herhangi bir pikselleşme yok. Böyle piksel piksel Anadolu diye bir deyim vardır ya. Bu Ekin Kollamaya selam olsun buradan. Yani öyle bir şey kesinlikle yok. Çok başarılı bir ekranı var. Bu arada yine ekranla ilgili de şunu söyleyeceğim. Renkler çok çok güzel geliyor gözünüze. Zaten AMOLED bir ekran. Yani AMOLED ekranla bir telefon gibi düşünebilirsiniz bunun ekranını. Çok başarılı bir ekranı var. Güneş altında görülebiliyor mu diye bir soru geldi değil mi aklınıza? Evet, bu cihazın ekranını güneş altında görmekte hiçbir zorluk çekmiyorsunuz. Bakın şimdi menü tuşuna bastım. Ayarlar kısmına gidiyorum ve size parlaklık ayarını göstereyim. Ekrandan şuradan parlaklık ayarını ben otomatikte kullanıyordum. Yine gün ışığına çıktığınız zaman görülebiliyor. Yani otomatik olarak ayarlıyor gelen ışık seviyesine göre. Şöyle bir de yapabilirsiniz. Mesela gece vakti vesaire veya bu şekilde beş de yapabilirsiniz. Bu arada saatte Always On Display var. Zaten az önce gördünüz. İsterseniz o bekleme kadranını kapatabilirsiniz. Yani saatin ekranı sürekli açık olmaz da sadece kolunuzu kaldırıp baktığınızda açılır. Bunu ister açın ister kapatın. Yine saat kadranı birçok farklı kadran seçeneği var dostlar. Aynı zamanda şöyle de göstereyim. Saatin ana ekranındayken basılı tuttuğunuzda, evet şu an basamadım. Basılı tuttuğunuzda Size buradan yine seçenekleri seçmenizi olanak sağlıyor. Bu arada saatin ana ekranında yukarıdan aşağı çektiğinizde böyle bir panel geliyor. Buradan ekran zaman aşımını, rahatsız etme ayarını, telefonu bul özelliğini, ayarları hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Ve burada da yine gördüğünüz gibi bildirim paneline aşağıdan yukarıya çektiğinizde ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ekran kısmı da bu şekildeydi. beş A T M suya dayanıklılık var. Şimdi ben bununla denize ya da havuza girmedim. Duşa da girmedim. Çünkü kimyasallar vesaire var. Güvenemem. Ama elimi yıkarken saati hiçbir şekilde çıkarmadım ve hiçbir sıkıntı olmadan bomba gibi çalışıyor saat. Yani mikrofon ve hoparlör kısmına da herhangi bir şekilde su girişi olmadı. Onların performansı da gayet iyi. Bu arada saat arayüzleri demiştim az önce. Saat arayüzlerini Huawei'in sağlık uygulamasından da sürekli olarak değiştirebilirsiniz. Yani birçok farklı teknik orada saat arayüzleri var veya eğlenceli saat arayüzleri var. Onları kullanabilirsiniz. Şimdi performansına biraz değineyim sizler için. Bu cihazda Kirin A bir işlemcisi var. Daha doğrusu bu akıllı saatte diyelim. Şöyle bir eleştirim var. Bu akıllı saat bir bazen yavaş çalışıyor. Biraz yavaş çalışıyor demeyeyim de. Bazen böyle geçişlerde vesaire takılıyor. Yani arayüz böyle yirmi beş kare saniyeye düşüyor. O yüzden belki yazılımsal birkaç güncelleme ile bunu toparlayabilirler. Bu donanımın eksikliğinden mi kaynaklanıyor yoksa yazılımsal bir şey mi bilmiyorum ama bazen böyle bir hıçkırdığını görüyorsunuz arayüzün ama onun dışında gördüğünüz gibi gayet akıcı bir kullanım sağlıyor. Yani performans tarafındaki tek eleştirim o olacak. Bazen böyle arayüz bir yirmi beş F P S'lere, yirmi F P S'lere düşüyor. Hani o akışkanlık saliselik, saniyelik olarak kaybolabiliyor. Ama onun dışında aktivitelerinizi takip etmekte, uykunuzu takip etmekte hiçbir şekilde zorlanmadığını söyleyebilirim. Şimdi cihazda dahili G P S ve GLONASS var. Yani saati telefona bağlı değilken de konumunuzu ve antrenmanlarınızı takip etmesi için kullanabiliyorsunuz. Koşuya çıktınız ya da bisiklet sürüyorsunuz. Burada sizin rotanızı takip edebiliyor. Çünkü dediğim gibi telefonun G P S bağlantısına veya telefona direktmen hiç ihtiyaç duymadan bunların hepsini kendisi kaydedebiliyor. Sonra telefonla bağladığınızda senkronize edip yine Huawei Health uygulamasıyla, Huawei Sağlık uygulamasıyla kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Yani bu şekilde G P S'i güzel çalışıyor ama ben öyle bir koşu vesaire işine girmediğim için şu dönemde çok fazla test edemedim. Sadece bir kere konumumu düzgün buluyor mu diye bir denedim. Onu da gayet başarılı bir şekilde buldu. Şimdi saatin içerisinde on beş farklı fitness ve birçok spor modu var. Bakın size şimdi göstereceğim. Siz de şaşıracaksınız gerçekten. Şöyle menüye dönelim. Şimdi egzersiz kısmına geliyorum.
Bakın otomobil yarışı bile var. En yukarı çıkıyorum. Antrenmanlar burada koşu parkuru, açık hava koşusu, iç mekan koşusu, yürüyüş, kapalı alan yürüyüşü, bisiklet, yüzme, zaten hepsini sizler de okuyabiliyorsunuz. Şöyle ekle kısmına geldiğimde ise bakın stepper var, uzay yürüyüşü var, aerobik var, grup antrenmanı, yoga, pilates, crossfit, tekvando, boks, karate, bale, tekli bar, sokak dansı, patenle kayma, dart, okçuluk, merdiven çıkma, engelli yarışı, balık tutma bile var ya. Bunu Eminönü'ndeki bu balık tutan amcalara denettirmek lazım. Masa tenisi, tenis, bilardo, yani birçok farklı mod var dostlar gördüğünüz gibi. Bu modları kullanarak burada illaki sizin yaptığınız sporda bulunuyordur. Spor aktivitelerinizi saatinize takip ettirebilirsiniz. Bu arada cihazda dahili hoparlör ve mikrofon bulunuyor. Şimdi bir sim kart girişi veya eSIM özelliği olmadığı için telefondan bağımsız çalıştıramıyorsunuz bu özelliği. Peki ne yapıyorsunuz? Şöyle ki diyelim telefonunuza bir arama geldi. Saat üzerinden bunu cevaplayabiliyorsunuz. Yani ve şunu da söyleyeyim. Saat üzerinde arama cevaplama veya sesinizin karşıya gitmesinde gerçekten hiçbir sorun yok. Bu anlamda mikrofon kalitesi gerçekten başarılı ve hoparlörlerinin de ses performansı hiç fena değil. Yani böyle bir ofis ortamında vesaire ya da dışarıda telefonla konuşurken bir zorluk çekmiyorsunuz. Karşı taraf da sizi duyabiliyor. Sadece şöyle bir nokta var. Ben şimdi Eminönü'nde bunu birebir deneyimledim. Yanımdan tramvay geçerken veya böyle bir yol kenarındaysanız, işte otoban kenarında çok yüksek gürültülü ortamlarda sıkıntı yaşatabiliyor sizlere. Ama onun dışında hafif gürültülü yerlerde veya ofis ortamında vesaire sıkıntı olmadan telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Bu arada saatin içerisine bir de müzik uygulaması koymuşlar. Bu müzik uygulamasına girdiğinizde bakın şimdi sağ alttaki üç nokta butonuna basıyorum. Saat, telefon ve kulaklık işareti var. Yani saatin kendisine uygulama üzerinden müzik atıp burada telefondan bağımsız bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz veya telefonunuzda çalan müziği kontrol edebiliyorsunuz. Ben mesela saatin içerisine bir müzik atmıştım. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan saat üzerinden de müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu arada farklı akıllı saatlerle karşılaştıramam. Çünkü çok fazla akıllı saat deneyimim yok ama ses performansının da fena olmadığını söyleyebilirim. Şimdi pil ömrüne gelelim. Biraz da pil ömründen bahsedeyim sizlere. Saatin on dört günlük bir pil ömrü var. Bu veri, bu veri Huawei'in verdiği bir veri bu arada. Honor'ın verdiği bir veri.
Ama diyeceksiniz ki İlker kardeşim sen bunda ne kadarlık bir pil süresi aldın? Şimdi isterseniz ondan bahsedelim. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Geçen hafta Cuma günü saati yüzde yüz şarj edip ofisten çıktım ve eve gittim. O günden beri herhangi bir şekilde saati şarja takmadım. Yani altı gün olmuş. altı günde yüzde otuz dörde kadar düştü pili. Ve birazdan zaten göstereceğim. Sürekli olarak kalp ritmi ölçme özelliği açık. Yani saat kolumda olduğunda belli aralıklarla kalp ritmimi sürekli ölçüyor. Bu saatte bir kere, saatte iki kere vesaire olabiliyor. Veya bir yürüyüşe, koşuya başladığınızda otomatikmen nabzınızı ölçmeye başlıyor saat. Yani bu kadar yoğun kalp ritmi ölçer kullanıp bildirimler full aktif halde kullanırken ve bir yaklaşık on yirmi dakikada sırf deneyimlemek ve zevk için bu saat üzerinde müzik dinlemişken pilinin yüzde otuz dörde düşmesi gerçekten çok iyi. Yani burada Samsung'un akıllı saatini düşünüyorum, Apple'ın saatini düşünüyorum, e, Xiaomi'nin saatini düşünüyorum ki Xiaomi'nin Amazfit G T R'ında bu kadar özellik yok zaten. Hani bu gerçekten çok başarılı ya. Yani Honor sürekli pil ömrüne vurgu yapıyordu bunun ve ben de gerçekten hani diyordum ya acaba gerçekten böyle mi yoksa her şeyi kapatıp mı on dört gün diyordum. Ama cidden bu saatin pil süresi inanılmaz iyi. Şimdiye kadar kullandığım pil süresi anlamında en iyi saat olduğunu söyleyebilirim. Ya gördüğünüz gibi yüzde otuz dört diyor ya. Hani bu saat sürekli Bluetooth'a bağlı uykumu, nabzımı takip ediyor benim. O yüzden şaşırdığımı söyleyebilirim. Pil süresi saatin gerçekten başarılı. Bu arada hızlı bir şekilde de şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz bunu bir adaptöre bağlarsınız. İsterseniz bilgisayarınızın U S B girişine ya da çıkışına bağlarsınız. Kullanabilirsiniz. Saatin pil ömrüne etki eden detaylardan bir tanesi de bence Bluetooth versiyonu. Bluetooth beş nokta bir kullanıyor. Yani daha enerji tasarruflu ve çok daha verimli bir bağlantı sunuyor Bluetooth beş nokta bir. Nereden biliyorum bunu? Çünkü bazen telefonu kapatıp açıyorum. Telefon Bluetooth'u hemen bağlanıyor. Yani kulaklıklardan daha hızlı bir şekilde bağlanıp çok hızlı bir şekilde uygulamayla senkronize olabiliyor dostlar. İçerisinde dört gigabaytlık dahili depolama var. iki gigabaytı boş geliyor ve buraya isterseniz siz bu müziklerinizi vesaire atabiliyorsunuz. Şimdi biraz saatin özelliklerinden bahsedelim, sonra uygulamasına geçelim. Şimdi dediğim gibi egzersizlerinizi takip ediyor. Kalp ritminizi takip edebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi burada bir ekranı bulunmakta ve burada kalp ritminizin nasıl attığını da sizlere gösterebiliyor.
Evet, kalp ritminden sonra bir de arayüzde gördüğünüz gibi S P sıfır iki yazıyor. Bu ne demek? Bu da kanınızdaki oksijen miktarını, oksijen yoğunluğunu ölçüyor dostlar. Bir akıllı saat daha var elimde. Onunla da aynı özelliği kullanıyorum ve çok yakın değerler gösteriyor birbirine. Muhtemelen doğru bir ölçüm yaptığını düşünüyorum. Yine uyku takibi az önce bahsetmiştim. Stres seviyenizi ölçebiliyor. Bunun ayarını da yine saat üzerinden açabiliyorsunuz. Çok stresli olduğunuz anlarda bunu size gösterebilir. Ben pek kullanmıyorum. Çok stresli bir insan değilimdir zaten normal hayatımda da. Nefes egzersizleri var. Bunun herhangi bir yani şey yok, böyle triği yok. Direkt nefes egzersizlerine basıyorsunuz. Size diyor ki nefes al, şu zaman nefes ver. Al, ver, al, ver diyor. Yani bir aslında asistanlık yapıyor sizlere. Arama kaydı kişiler. Yine bu da aynı şekilde telefonunuz bağlıyken arama yapabiliyorsunuz burada kişiler menüsünden. Barometremiz var, pusulamız, bildirimlerimiz var, hava durumumuz var. Kronometremiz, zaman ayarlayıcımız, alarmımız, el fenerimiz, telefonumu bul özelliği var. Ayarlar kısmından ne gösterebilirim diye bakıyorum. Titreşim gücünü buradan ayarlayabilirsiniz. Yani saat kolunuzda mahkum kelepçesi gibi mi titresin yoksa böyle hafif mi titresin, bunu ayarlayabilmek mümkün. Yine rahatsız etmeyin ayarını açabilirsiniz. İşte tüm gün etme ya da buradan programlayabilirsiniz. Mesela gece rahatsız etmesin ya da şu, şu saatler arasında sınavım var rahatsız etmesin şeklinde. Aşağıdaki düğmenin, yani şu düğmenin hangi işlevi yöneteceğini ayarlayabilirsiniz dostlar. İşte ben mesela oraya bildir uyku takibini almıştım. Şimdi bildirimleri alıyorum. Basıyorum. Evet, şöyle menüye dönmem lazım sanırım. Bastım. Bakın gördüğünüz gibi bildirim geldi. Bastım. Yine bildirimler geldi. Yani saatin uygulaması bu şekilde. Saat bu şekilde daha doğrusu. Şimdi isterseniz bir de saatin uygulamasına göz atalım. Huawei sağlık uygulamasıyla kullanıyoruz dostlar. Hiç sıfırdan nasıl kurulur vesaire göstermeyeceğim. iki bin yirmi yılındayız. Herkes artık ya bazı şeyleri biliyordur nereye basacağını. O yüzden şimdi direktmen sizlerle sağlık uygulamasını konuşalım. Dediğim gibi saat ofiste kalmıştı. O yüzden buradaki değerlerin hepsini sıfır olarak gösteriyor. Ama geçmiş olarak bakabiliriz tabii ki. Mesela bunu hafta der, derim. Bakın bugün perşembe, dün çarşamba kolumdaymış ve sekiz bin beş yüz doksan yedi adım atmışım. Aynı zamanda buradan aylık, yıllık olarak da attığınız adımları, yaktığınız kaloriyi takip edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yine nabız kısmında da bakın zaten yine kolumda olmadığı için ölçmüyor ama hafta derim ya da aylık derim. Buradan gün gün maksimum ve minimum ne kadar nabzım atmış onu görebiliyorum. Ve nabız takibini sürekli açık bıraktığınızda ki onu da şuradan ayarlayabilirsiniz. Şu menü kısmına basıyorsunuz ve burada Maksimum kalp atış hızı, kalp atış sınırı gibi çeşitli ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada o diğer menüdeydi. Yani şurada ben kısmına gelip buradan şurada sanırım fitness raporlarında değil. Göstereceğim şimdi. Nerede olduğunu unuttum. Magic Watch kısmında geliyoruz. Sağlık izleme. Evet. Sağlık izleme kısmında burada sürekli kalp atış hızı takibini açıp kapatabilirsiniz. Dediğim gibi ya akıllı moda alıyorsunuz, böyle bir hareket ettiğinizde vesaire kendisi nabzınızı ölçmeye başlıyor ya da durduk yere de bazen yapıyor bunu tabii ki belli aralıklarla, veya gerçek zamanlı dersiniz yedi yirmi dört sürekli ölçer. Ama o zaman pil süresinde tabii ki büyük bir düşüş olabilir. Buradaki ayarların hepsini siz kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi buradan egzersiz kısmına gelelim. Egzersiz kısmında gördüğünüz gibi G P S aranıyor diyor. Şimdi saatin de G P S'ini arayacak, bulacak. Saat de G P S'e bağlandıktan sonra burada konumunuzu görebiliyorsunuz. İç mekan, dış mekan koşusunda, yürüyüşünüzde, bisikletinizde veya antrenmanlarınızda. Burada gördüğünüz gibi size çeşitli antrenman planları da önerebiliyor. Cihazlar kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi saat kadranları bölümü bulunmakta. Saat kadranları bölümünden saatinize kadran atayabiliyorsunuz. Bu arada bu menü neden yavaş yükleniyor anlamadım. Ee, şöyle bir eleştirim olacak Huawei'ye. Şimdi ben bu saate bin iki yüz lira para verip aldım diyelim. Almadım da. Yani verdim aldım bin iki yüz lirayı. Benim Huawei telefonum yok. App Gallery'm yok. Huawei servislerine üye değilim. Google Play'den indirdiğiniz zaman Huawei sağlık uygulamasını çalışmıyor. Beni diyor App Gallery'den indir. E ben App Gallery'yi nasıl indireceğim? Yok A P K kur, yok bilmem ne kur. Yani benim bunlarla uğraşmamam lazım dostlar. O yüzden Huawei'in bir an önce Google Play'deki uygulamasını güncelleyip bu sorunu çözmesi lazım. Ben A P K kurup Aptoide'den vesaire ya hatırlamıyorum bile. O kadar uğraştım ki şu sağlık uygulamasını adam etmek için. Gördüğünüz gibi burada saat kadranlarının fiyatı bile Türk lirası olarak yazmıyor yani. Hani bilmiyorum, belki konum olarak başka bir ülkede gibi görünüyor durum şu an. Ama her neyse, çok güzel saat kadranları var. Onları kullanabilirsiniz. Saatinize yükleyebilirsiniz. Müzik kısmında da az önce bahsettiğim gibi saatinize buradan müzik yönetimi bölümünden müzik ekleyebilirsiniz. Şarkı ekle butonuna basmanız yeterli dostlar. Yani bu şekilde saatin ayarlarına da şuradan saatin üzerine tıklayıp giriyoruz. Burada da saatin kalan pil durumunu, gün içerisindeki adımınız, kaloriniz, mesafenizi, yine saat kadranlarını yönetebiliyorsunuz. Sağlık izleme kısmından uyku takibinizi açıp kapatabilirsiniz. Hareket hatırlatıcısı, eğer masa başı çalışıyorsanız ve çok fazla işe dalıp hareketsiz kalıyorsanız yine bu seçeneği de kullanabilirsiniz ki zaten en basit saatte bile bulunan bir teknik özellik bu.
Yine hava durumu raporu, bunu da açıp kapatabilirsiniz. Yani pil tasarrufu yapmak istediğinizde kapatabileceğiniz birçok ayar mevcut dostlar. Burada bildirimler kısmı var. Bildirimler kısmından da hangi uygulamadan bildirim almak istediğinizi seçiyorsunuz. O uygulamaya bildirim geldiği zaman saat titriyor ve bildirimi zaten az önce gösterdiğim gibi sizlere gösterebiliyor. Bu arada bildirim konusunda gerçekten başarılı bir saat. Yani saate gelen düşen bildirim, <clears throat> daha doğrusu şöyle, telefona düşen bildirim saate de aynı anda düşüyor. Bu anlamda bir gecikme yok veya kaçırdığı bir bildirim de yok. Mesela ya saatte böyle bildirim görünmüyor ama telefonun bildirim çubuğunu indiriyorsunuz, bir ton bildirim var. Hani bu başka saatlerde olduğu gibi bu saatte öyle bir detay yok. Yani her bildirimi sizlere burada seçtiğiniz sürece gösterebiliyor. Evet dostlar, videonun artık yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. Kolda da bu şekilde duruyor bu arada. Gerçekten şık durduğunu söyleyebilirim. Bir yandan da nabzımı buradan takip etsin. Bakın az önce video çekerken yüz yirmi yediye kadar nabzım yükselmiş konuşurken ve gördüğünüz gibi anlık olarak nabzınızı buradan ölçebiliyor. Şimdi saat hakkında düşüncelerim neler, onlardan bahsedeyim. Honor Magic, Magic, MagicWatch iki gerçekten çok saat, çok güzel bir saat olmuş. Ben her det-, detayını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ekranı, aktivite takibi, bildirim gösterimi, telefon görüşmesi, bu anlamda başarılı bir saat olmuş. Sadece dediğim gibi bu Android uygulaması kısmında bir sıkıntı var. Bunu çözmeleri lazım. Ve bunun dışında şu arayüzündeki bazen böyle kare atlamalarını çözmeleri lazım. Onun dışında gerçekten çok başarılı bir saat olmuş. Ben severek kullandım beş altı gün boyunca. Şimdi bana bunu ödünç veren kişiye geri vereceğim saati ve kendi akıllı saatime döneceğim. Kendi akıllı saatim dediğim de Blitzwolf bu arada. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki eğer bir gün akıllı saat alacak olsam ve bin liranın üstüne bir para verip ya Samsung mu alayım, Huawei mi alayım, yoksa gidip böyle Banggood'dan işte Optimus mı alayım vesaire başka saatler mi alayım dersem ben kesinlikle gidip bu saati alırım. Yani beğendim ya, kısacası beğendim. Başka bir şey söyleyecek değilim. Hani gayet açıklayıcı oldu bence beğendim kelimesi. Zaten eksikliklerini de söyledim. E, pil ömrü de çok çok iyi. Eğer kafanıza takılan bir şey olduysa bana Instagram'dan İlker Karaca M T G yazarak ulaşabilir ve sorularınızı sorabilirsiniz. E bir de takip etseniz gerçekten hoş olur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve lütfen sağlıklı kalın.